Yine bütün bunlar diyor, mahlukatın kalbinin, kalplerin yani kalplerin yaratıcısıyla ve yoktan var edicisi, en iyi şekilde meydana getiricisiyle alakalı olması, yani yaratıcısına bağlanması gerektiğini işaret eder. Onun rızasında son derece gayret etmeyi gerektirir. Ve ona hiçbir şeyi şirk koşmamayı gerektirir. Kendi nefsine, insan kendi nefsine ve başka kimselere malik olamadığı, sahip olamadığı hususlarda yerde ve gökte zerre ağırlığınca ne kendisine ne de başkasına bir şeye malik olamayan, sahip olamayan kimseleri Allah'a şirk koşmama üzere delalet eder diyor. Bu ayetler. Aciz insanları, aciz mahlukatı meleklerden olsun, cinlerden olsun veya güneş, ay, yıldız, bunların hepsi birer mahlukat. Bunların hiçbirinin Allahu Teala'ya şirk koşulmaması, denk tutulmaması, misil yapılmaması gerekiyor. Bunlara işaret eder diyor. Allah, Kul huvallahu ahad. De ki o Allah tektir. Allahu samed. O samettir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. O zaman hepimiz ona yönelmek durumundayız. Hiç kimseyi denk yapmadan, misil yapmadan. Allah Azze ve Celle'nin biraz sonraki ayetlerde geleceği üzere vaadi var. Kendisine şirk koşmayan. Bir hadiste diyor ki, Muaz bin Cebel radıyallahu anh hadisinde, Hakkul ibadi alallah ella yuazzibe men la yüşriku bihi şey'a. Kulların Allah üzerindeki hakkı, Allahu Ekber. Bizim hakkımız varmış Allah-u Teala'da. Bu hakkı kim vermiş? Allah Azze ve Celle kendisi veriyor. Bizim hakkımız var. Ama o hak ne zaman doğuyor? Şirk koşmadığımız zaman. Diyor ki hadis, kendisine şirk koşmamayan, şirk koşmayan, hiçbir şeye şirk koşmayan kimseye Allahu Teala azap etmeyecektir. Bizim kulların hakkı budur. Allah'ın da hakkı var. Hakkullahi alel ibadi eyyabuduhu ve la yüşriku bihi şey'a. Allah'ın kullar üzerindeki hakkı ise kulların Allah'a ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi şirk koşmamalarıdır. Bu hakkı yerine getirdiğimiz zaman Allahu Teala da azap etmeme, yani bizim hakkımız olan azap görmeme hakkını kendi üzerine alıyor. Allahu Ekber.